Bugün sabah değerli belediye başkanımız, Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat'ın resmi ikametgahı polisler tarafından sert bir şekilde kapısı çalındı ve içeride uyuyan yaşlı annesi telaşla kapıya koştu. Kim olduğunu sordu. "Aç polis, yoksa kırarız" dedi. Teyzem kapıyı açtı korkan gözlerle. "Rıza Akpolat'ı almaya geldik" dediler. Teyze dedi ki, annesi, "Evladım Rıza yok ki, o babasının yanına gitti. Balıkesir'e gitti. Orada bulabilirsiniz. Arayalım, söyleyelim gelsin." Bu sefer Balıkesir'deki evine, Balıkesir'deki baba ocağına jandarmalar gittiler ve bildiğiniz sahneler yaşandı. Şu kadarını söyleyeyim. Dün, geçen hafta sizlerden yazılarından, haberlerinden okuduk. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Osmaniye Belediye Başkanı 21 yıl hapis cezası aldı. Bir gün tutuklu kaldı. Sabit ikametgahı olduğu gerekçesiyle salıverildi. Şimdi Yargıtay aşaması bekleniyor. 21 yıl hapis cezası almış olan, şu anda görevde olmayan birisi sadece sabit ikametgah bildirdi diye serbest, ama Rıza Akpolat evine gidiyorlar, bulamıyorlar. Babasının evinde gözaltına alınıyor, polis arabasıyla İstanbul'a naklediliyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kıymetli seçmenlerine şunu hatırlatırım. FETÖ operasyonlarından sonra Tayyip Erdoğan, bazı arkadaşlarımız yoruldu, istifa etsinler demişti. Kimi güle oynaya, kimi ağlaya ağlaya istifa ettiler. O süreçte Tayyip Bey istifası gecikenler için onlar gereğini yapmıyorsa biz gereğini yaparız demişti. Bir partinin genel başkanının bir belediye başkanına istifa et, gereğini yaparım deme yetkisi yok. Çok çok partiden atarsın. Ama gereği şöyle yapılabilir. Eğer terör örgütü üyesi ise ya da yolsuzluk yapmışsa onu yargılarsın, Suçlu bulunduğu kesinleşirse görevden alınır, yerine de belediyeden yeni birisi seçilir. Hala mesajı almadınız mı ya? Hala millet ne diyor anlamadınız mı? Ben karar veririm diyor. Burası bir sirk. Herkes verilen rolü oynayacak, ahali izleyecek. Sirkin yöneticisi de Tayyip Erdoğan. Böyle bir kurgu yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Kendini sirkte gören, sirk yöneticisi sanan varsa biz onun sirkinin oyuncusu oyuncusu değiliz. Biz milletin görevini yapan kamu görevlileriyiz. Belediye başkanlarımız kamu görevlileri. Milletvekillerimiz kamu görevlileri ve anayasada tanımlı hakim güvencesinde seçimlerin sonucunda verilen resmi görevleri yapıyoruz. Devlet işinde ikilik olmaz, ikircik olmaz, devlet içinde çifte standart olmaz. Bir tarafta kendi kurduğu yapılarda kendilerinin, bakanın kocasının bulaştıkları ortada, oralarda tık yok. Dönüyorlar buralarda sabah 4.30'da kapı kılıp algı yapmaya çalışıyorlar. Açmazsan kırarız diyerek teyzemi korkutuyorlar. Çağırayım gelsin deyince biz alırız diyorlar. Çünkü onlara verilen talimat suçluymuş gibi götür. Sonunda suçlu olmadığı açığa çıkacak ama arada suçluymuş gibi yapın, bir algı yaratın. Bu gerçekten kabul edebileceğimiz bir mesele değildir. Yeri yurdu adresi belli olan bir kamu görevlisine yapılan iş sadece CHP'yi değil, kamuyu, devletin bir kısmı merkezi idare ise öbür kısmı yerel idare. Sen devleti yıpratıyorsun. Koca bir ilçenin 31'de 31 belediye meclis üyesi seçtirdiği, rekor kırdırdığı bir partinin belediye başkanını itibarsızlaştırmak demek, o şehrin kararına da itibar etmemek demektir. Sen seçim sonucunu yoka sayıyorsan, hiçe sayıyorsan, bu kadar yüksek oyla seçilen, sevilen birisinin itibarını bu yolla düşürmeyi kendine kar sayıyorsan sen zaten tükenmişsin, bitmişsin. Sana 1000 tane Rıza Akpolat itibarsızlaştırsan kar etmez, bu sana kar yazmaz. Bu yapılanlar FETÖ yöntemleridir. Bu yöntemlere başvuranlar şimdi nerede? Nerede şimdi? O kumpas davalarının anlı şanlı yargıçları, savcıları nerede? O FETÖ talimatıyla sabahın köründe kapıları kırarcasına çalan, polislere emri veren FETÖ'cü amirler nerede? Teker teker bak, biri 19 yılla şurada yatıyor, biri 24 yılla burada yapıyor. Kimi de yurt dışına kaçtı, Yunan sınırından sıçan gibi.
O gün yapılan iş ne kadar hukukiyse bugün yapılan bu işlerde o kadar hukukidir. Herkes aklını başına alacak, ayağını denk alacak. Bu işler doğru işler değildir. Yenilmiyordu, sırtı yere gelmiyordu, sayıyordu. Şu kadar kez yendim, bu kadar kez yendim. Madem ki yendim, milletim nezdinde her şeyden affedildim. Her türlü yolsuzluğu, pisliği ben o hesabı sandıkta verdim. Bu sefer ne oldu? Sen yenildin, Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Şimdi sana verilince yetki baş tacı, verilmeyince al aşağı. Olacak şey mi? Sen bunu daha önce boğazımsızlığı denedin. İşte burada 31 Mart'ta 12 bin küsür oyla seçilen başkanın aldığı yetkiyi hor gördün. Milletin kararını hor gördün. Haziran ayının sonunu zor gördün. Ne oldu başkan? 806 bin oyla seçildi. Peki hadi o gün bu yaptığın milletin vicdanından döndü. Ekrem Bey mağdur oldu da o oyu aldı diyordun. Karşısına bakan aday çıkardın. Seçim akşamı saat 7'de televizyona baka kaldın. 1 milyon oyla seçildi bu sefer. Hala anlamıyor musunuz? Milletin dediği olur. Milletin dediğine itiraz, isyan darbecinin işidir. Demokrasiden nasibini almamış adamın işidir. Bakın son dönemde bir salon adamına, salon siyasetçisine döndünüz. Atadıklarınızı doldurduğunuz salonda atadıklarınızın alkışıyla moral bulamazsınız, güç bulamazsınız. Bu çaba beyhudedir. Şimdi de mahkeme salonlarında bizim moralimizi bozmaya çalışıyorsunuz. Bu çaba daha da beyhudedir. Eğer gücünüz varsa, cesaretiniz varsa, ülkeyi bu kadar gerdiniz ve bu hale geldiniz. Muzaffer kahraman edalarıyla gezerken seçim mağlubusunuz. Size bir kez daha o salonlardan çıkamıyorsun. Sokağa çık, pazara çık, meydana çık, insanların önüne çık diyorum, çıkamıyorsun. O zaman bu işin çıkışı milletin huzuruna gitmektir. Sandık gelsin, sandıktan kaçma, el mi yaman bey mi yaman? Millet sana mı hak veriyor, bize mi hak veriyor? Bu belediye başkanlarının milletin gönlündeki yeri artık Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara mı taşıyor, yoksa yaptığın bu kumpaslar sana mı yarıyor? Millet bir karar versin bakalım. Cesaretin varsa sandıktan ve milletten kaçma. Millet senden memnuniyetsizliğini 31'inde de söyledi. Belediyelerimizden memnuniyetini de önündeki anket bendekinden 3 puan ileri, bunu biliyorum.
Bizde 58 çıkan toplam memnuniyet 61 çıkmış biliyorum. Asla buradan bir yere kaçamazsın. Bunun için eğer cesaretin varsa öyle savcılara, polislere değil, gel millete güven. Çık karşısına, çıkalım hep birlikte. Bir de şunu söyleyeyim. Öyle bir ruh halindeki geçen hafta bir belediye başkanım, başarılı bir belediye başkanım, bir büyük şehrin ilçe belediye başkanı kaybettiğine çıldırdığı bir ilçenin belediye başkanı yana yakına beni arıyor. Benimle Sayın Cumhurbaşkanı özel bir görüşme yapacakmış. Ne dersiniz Sayın Genel Başkanım? Dedim ki Cumhurbaşkanı belediye başkanı çağırıyorsa bu devletin bir işidir. Mutlaka ya ilçeniz için büyük bir proje, önemli bir mesele, bilmeniz gereken bir şey vardır. Gidin, dönüşte görüşürüz. Gitti geldi, ne oldu biliyor musunuz? Sen başarılısın, o ilçeyi nasıl aldın? Gözlerime inanamadım. Şubat ayında kongrem var, bize katılır mısın? Ya devletin başına bir partinin öz evladı bir belediye başkanının yapacağım kongrede bana katılır mısın? Senin önünü açarım. Şunu yaparım, bunu yaparım. Bir de böyle parantez içinde ya tertemiz adamsın biliyorum, ondan çağırıyorum ama bir leke çalarlar Allah korusun falan diye tehdit yapmalar. Bir de sivil arabayla aldırmalar, saraya götürmeler. Yakışıyor mu ya? Orada onu yapan burada bunu yaptırıyor işte. İşte size tükenmişliğin resmi Tayyip Erdoğan'ın.
Bugün İstanbul'da Beşiktaş'ta Belediye Başkanımız Sayın Rıza Akpolat'a yapılan müdahale kesinlikle yargı, hukuk, adalet, insan hakları hiçbir hususa uygun bir uygulama değildir. Yine aynı 80 gündür tutuklu olan Esenyurt Belediye Başkanımız Ahmet Özer'in çalışma arkadaşlarına, memurlarına yönelik de gözaltı kararı geldi ve aynı uygulamalar orada da sürdü. Basına yansıyan bilgilere göre bu gözaltı işlemlerine gerekçe olarak temelde ihaleye fesat karıştırma iddiası sunuluyor. Açıkçası buradan başlamak isterim. İddia edildiği gibi Beşiktaş Belediye'mize ihaleye fesat nedeniyle suçlama yapılıyorsa uygulamanın başka türlü olması lazım.
Çünkü belediye başkanımızın gözaltına alınmaması lazım. Altını çiziyorum. Niçin belediye başkanımız Rıza Akpolat'ı gözaltına alıyorsunuz? Çünkü değerli arkadaşlar, kıymetli vatandaşlarımız, 5018 sayılı kanuna göre belediye başkanları ihale ve harcama yetkilisi değildir. İhale ve harcama yetkilisi birim amirleri, müdürler, belediye başkan yardımcıları, daire başkanlarıdır. Hal böyleyken Beşiktaş Belediye Başkanı'nı hem de il dışında ziyaret ettiği babasının evinde apar topar gözaltına almak tamamen hukuk dışıdır. Ahlak dışı bir uygulamadır. Hukuka uygun olmayan bir uygulamadır. Bakın 23 yıldır şafak vakti bir operasyona uğrayan AK Partili belediye ya da başkanını bir operasyona mağdur olduğunu gördünüz. İstanbul'da 25 yıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yöneten ve onlarca yolsuzluğunu, kamuyu zarara uğrattığını belgeli halde ortaya çıkarttığımız sorumlulara operasyon düzenlendiğini gördünüz mü? Tam aksine bu dosyaların sorgulanması ve teftişinin derinleştirilmesi şikayetlerimize rağmen engellendi ve yıllardır İçişleri Bakanlığı'nda üstü kapatılarak durduruldu. AK Partili belediye başkanları çok muteber insanlar, sütte leke var ama onlarda yok. Tüm sorunlar, tüm lekeler Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarında, öyle mi?